Lan hadi al şunu artık.
Bugün arkadaşlar
Ya son yer ya.
Tur bindiriyorum.
Bak yine attı ya.
<laughs>
Hop.
Allah'ım ya. Benim üstüme mi
Şu an.
Oğlum!
oynuyorsunuz?
Aha! Selim abi.
Apo,
Arkadaşlar.
Efendim kanka.
yalnız sana mutlu olacağım bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Hile yapmasaydın sen sonuncuydun zaten.
Heh.
Kanka ama mutlu etmedi beni. Hani mutlu edecektin?
<laughs>
Geçemiyorum hadi.
Yaparsın Apo. Ben sana güveniyorum kanka.
Yalnız Ersin az önce dedim ya sana hile yaptın diye.
Selim abiye bakma. Efendim. Evet.
Sözümü geri alıyorum. Apo zaten onu da yapamıyor. <laughs>
<laughs>
Vallahi ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün GTA 5 playlist'teyiz arkadaşlar. Online'dayız. Ekiple birlikteyiz. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün yanımızda Yunus da var ama Bey diyeceksiniz. Yunus Bey var.
Oo.
<laughs>
Hain diğer Yunus arkadaşlar şu an yok kendisi.
<chuckles>
Şimdi abi seçtik mi araçları? Please tabii.
Oo, en iyi araba gelmiş lan.
Seçtik.
Aa.
Ah dur, renk.
Arkadaşlar size bu videoda çok önemli bir duyuru yapacağım.
Renk. Evet.
Takla King oyuna abone olun. <chuckles>
<laughs>
Takla King oyun arkadaşlar. Selim abinin yeni kanalı.
Oyun.
Takip etmeyi unutmayın. Açıklamaya koyacağım zaten. Şöyle güzel bir like de atarsanız hadi bakalım başlıyoruz.
Haydi bakalım.
Evet şimdi abi face to face diyorsun.
Evet abi.
Face to face.
Arkadaşlar tek araç var.
Yapıştır.
O yüzden hile yapamayacaklar. O yüzden mutluyum
Bu
<laughs>
biraz.
ne ya?
Ne oldu abi? Hile yapamayınca sıkıntı mı oldu? Selim abi.
Oh. Oh.
Ersin, yılan Ersin.
Kim?
Bak Selim abi önden başlattı. Oyuna para yatırmış.
Tur bindiriyorum.
<laughs>
Geliyorum. Sağdan gitti.
Aa bu ne lan?
Abi oradan gitmeyeceksin. Ben de var ya kafamı karıştırdın Selim abi ya. Ben de oradan geliyorum ya.
Aa bu ne?
<chuckles>
Ya.
Ama bak yukarı çıkıp atlayabiliyorsun Ersin.
Aa.
Yok atlayamıyorsun ya.
Ya aşağı düştüm ya.
Atlayamıyorsun ya.
Apo Apo bekle Apo. Bittik zaten, yıkıldık hepimiz. Apo bekle bir ya.
Kanka düştüm <laughs> aşağı, dur dur.
Oy.
En baştan başlattı ya. Hain oyun, dördüncüyüm.
Ciddi misin? Ay
<chuckles>
Değirmenli map açmış ya.
çarpma.
Değirmeni sevmedim Ersin.
Değirmenli. Bilerek. Apo'ya özel diye değirmenli arkadaşlar.
Ersin buldu bunu.
Çıldırtacak beni.
Ersin'in map'i.
Ben seçtim ama. Aa!
<laughs> Son anda gitti.
Son anda ya.
Birinci miyim?
Ama arkadaşlar.
Ersin neler duyuyoruz.
Ya ne bileyim ya. Benim olduğum yerde nasıl Selim abi birinci olur diyeceğim.
Aa! Ay!
Yine mi birinciyim?
Geçti pardon. La! Aşağı attı değirmen kanka.
<chuckles>
Ersin seni bekledim.
Yunus sen geçebildin mi?
Lan ne oluyor?
Aa Yunus geçmiş.
Hayır abi.
Dördüncü ya.
Ersin seni bekliyorum.
Hayır hayır abi ben alttayım da yukarı çıkamıyorum.
Sen altta mısın?
<chuckles>
Efe basılı tut.
Kanka.
Respawn respawn. F'ye basılı tut.
Ay.
Tamam.
Efe basılı tut. Efe basılı tut.
Bas tabi Ersin ikinci olsun. Keyfi yerine gelsin.
Aa ikinciyim.
Ben üçüncü <laughs> oldum bak.
Ya hayır ya.
Düştü. <laughs> Değirmenci ne oldu, tek atıyordun?
<chuckles>
Ah be.
Lan Ersin ben de düştüm.
Adamlardan değil. Aa!
Selim abi.
Düştüm.
Selim Bey sen dönüş yolunda mısın?
Buradan gitmek çok sıkıntı arkadaşlar.
Evet.
Başka yol yok çünkü Ersin. İkinciyim.
Bir dakika.
Peşimi bırak.
Arkadaşlar.
Ama ya.
Ya hayır ya. Ulan yuh,
<laughs> Sana...
<chuckles>
aracı pert etti ya.
Izdırap oluyorlar.
Ya bu nasıl? Ersin nasıl mapler buluyorsun bizi bugün?
Kanka <laughs> bilmiyorum. Bu arada Selim abi buldu bunu. Kanka ben
Lan nasıl ben buldum?
Nasıl ya?
bulmadım.
Sen attın bunu.
Hayır hayır hayır. Ben mi attım?
Evet.
Aa, ben atmışım arkadaşlar. <laughs> Hiç hatırlamıyorum ya.
A! Tur bindiriyorum.
Arkadaşlar şu an.
Ekibe tur bindiriyorum.
Hadi. Hadi.
Arkadaşlar yine mi proyum ben ya?
Ya burada hep takılıyor ama.
Yok abi yok. Bir dakika bekle bekle. Gerçek pro geliyor abi. Birazcık sıkıntı yaşıyor sadece.
O! Aşağı düştüm.
Tamam hadi düzel, hadi düzel artık ya. Heh.
Ya son an, son yer ama burası son yer ya kanka.
<chuckles> Tur bindiriyorum.
Apo ağlıyor musun sen?
Ya ağlasam daha iyi ya.
Allah!
En başa attı ya.
Allah!
Ağlama Apo. Bak üzüyorsun.
Ağlayacaksın.
Apo üzüyorsun ya. Hayır ya.
Ha.
<laughs> Hayır ya.
<laughs>
Arkadaşlar ikinciydim, olmadı.
Map iptal olsun diyenler el kaldırsın. Ben kaldırdım.
Hayır, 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 hayır.
Ersin.
Hayır hayır.
Birinciyim ya.
Bilek map'i ya bu.
Noob.
Bir dakika.
Oo.
Bileği olan kapışır kardeşim bu haritada. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar aşağıdayım.
Ya.
Ya Selim abiyi bir tutsanıza kanka ya.
<chuckles> Yine mi birinciyim?
Lan nereye tut?
Ya ikinciyim mi?
Oğlum onlar sana gelemiyor ki.
Üçüncüyüm. Bir dakika. Lan hadi al şunu artık.
Bugün arkadaşlar
Ya son yer ya bak yine attı ya.
Tor bindiriyorum.
<laughs>
Al.
Oğlum ya. Benim üstüme mi
Şu an.
Allah!
oynuyorsunuz?
Aha! Selim abi. Ne oldu abi ya?
Lan nasıl?
Abi ne oldu?
Nasıl ya?
Yunus biraz da ben atayım.
Selim abi niye?
Atamadım.
Bir dakika.
Ah be. Ben geçtim
Ya.
Nasıl abi?
ama.
Hadi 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 hadi.
Ersin niye alttan geçiyorsun lan?
Kanka alttan geçmedim de düştüm ya.
<chuckles>
Ah be.
Alttan geçiyordu.
O araç iyiymiş.
Oy!
Yok alttan gidilmiyormuş zaten, denedim de.
Ha denedi.
Ya Selim abi birinci oldu ya.
Yine mi birinciyim?
Nasıl ya? Vurdum ona da bir düşmedi.
Kanka bir dene, bir vur vur vur. Vur kanka.
Ya Ersin son yerde iki kere var ya bak bir Yunus bir sen.
O!
Kanka adamı eyvallah eyvallah, seviliyorsun kardeşim.
Tek dostum Ersin Yekin ya. Vallahi kadim dostumsun ya. İkidir oradan adam mı atılır aşağıya?
<laughs>
Selim Bey ya.
Seviliyorsun. Seviliyorsun kardeşim.
<chuckles>
Eyvallah.
Selim Bey ne aldın lan?
Kanka.
Motor mu ATV mi o ses geliyordu.
Motor, motor, motor. Aynen.
Ah patlama. Motor mu? Abi bir bekle ama ya.
A! Bununla nasıl geçeceğim lan?
Abi.
Bununla nasıl geçeceğim ki ben?
Bir dakika. Abi yardım edin.
Dokunanı var ya. Harbi diyorum dokunanı ziyaret ederim derken kendim düştüm ya.
Selim abi yardım edeyim Selim abi.
Son yer.
Yok yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Ne düştüm ya.
Selim abi bir yardım edeyim ama ya.
Ay düştüm.
Ay düşme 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 düşme.
Abi motor çok sıkıntı ama.
Evet evet evet.
Ya Yunus ne yapıyorsun <laughs> Yunus?
Arkadaşlar motor çok sıkıntı.
Abi kendim düştüm ya. Ne sıkıntısı, ilk arabadayım ya.
Bir dakika. İlk araç mı?
Vallahi ilk araç ya.
<chuckles>
Yunus sağ olsun ha. <laughs>
Noob.
Abi benim suçum yok ya.
Noob Apollo mu peki?
Oğlum buradan nasıl geçeceğim? Dur buraya kadar geldim.
Selim abi nasıl geçiyorsun ya?
Oo, yine mi proyum?
Ya hayır ya.
Ekibe bugün dayak var. Ekibe bugün dayak var. Yine mi birinciyim?
Abi düşmen lazım. Selim abi düşebilirsin.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Aa!
Ne buldun abi? Bir dakika.
Lan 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 lan.
Selim abi düş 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 düş.
Oo.
Düşebilirsin. Hadi.
Oo.
Ya düşmedin mi ya?
Birinciyim. Yok.
Arkadaşlar sizce hile mi var?
Ay, bu ne?
Arkadaşlar.
Hile Yekin.
Hile olabilir mi arkadaşlar?
Selim dur Selim. Buraya geldim kanka. Kanka.
Kanka, kanka çekil önümden.
Kanka. Bak ben motorda yol verdim sana kanka.
Önümden çekil kanka.
Motorda yol verdim bak.
Çekil önümden Apollo.
Kanka motorda sana yol verdim.
Ya hadi hadi hadi.
Ay.
Apo tut tut.
Ne?
Tut onu Apo.
<laughs> Lan ne tut, adam beni tutuyor.
Harbi mi? O kimin aracı ya öyle?
Benim ay aşağı attı.
Oha! Abi bu nasıl araç?
Aşağı attı ya.
Selim abi. Bu normal değil.
Aha.
Ben kazandım.
Aa birinciyim.
Ersin Kemir yazdı.
Birinciyim. Tur bindiriyorum.
Oo Ersin abi.
Eyvallah eyvallah.
Çekil oradan kanka. Çekil çekil çekil.
Selim abi o nasıl
Ersin
Tamam.
vurmak ya?
Arkadaşlar map'i çözdüm geliyorum derken değirmen
Yekin.
Selim abi müsaade edersin abicim şöyle
attı.
Ha, geç baba, geç baba.
geçeyim.
Senin de müsaade.
<laughs>
Ah.
Geç baba. <chuckles> Ah.
Yunus ne yapıyorsun?
Ersin ne oluyor?
Aşağı düştüm ya.
Teaming görüyorsun değil mi?
Kanka bir teaming sezdim.
Aşağı düştüm.
Bir teaming kokusu alıyorum ha.
Ne sezeceksin oğlum? Adam müsaade senin diyor.
Müsaade dedi.
<laughs> Sen seziyor musun?
<chuckles>
Seziyorum hala. <laughs> Var bir şeyler.
Tamam.
Selim abi yapıyor ya. Sever o.
Arkadan biri birini kovalıyor ama kim kimi kovalıyor bilmiyorum.
<laughs> Kanka beni kovalıyordur ama Selim abi.
Ay ikisi birden.
Ya Selim abi karışmasan kardeş kardeş ilerliyorduk ya.
<laughs>
Yine mi birinciyim?
Ya hayır ya. Selim abi ya. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Oğlum niye ikinciyim ben hala?
Benim olduğum yerde daima ikinci sıradasın çünkü abi.
Var ya çirkeflik yapıyor ha.
<laughs> Ne çirkefli.
Ay Ersin'in arabaya bak.
Düştüm ayağa çekiyor bize.
Hadi bakayım.
Ersin o nasıl bir araba? Nasıl geçecekler?
Selim abi. Kimse benim olduğum yerden geçemez. Bittiniz Selim abi.
Öyle mi?
Allah.
Aha <laughs> değirmen aşağı attı.
Ben de geçemem. Bak kimse dedim ama bak. Kendimi de kastetmiştim.
Lan lan çabuk.
Kanka Selim abi nerede? Adres ver.
Düşüyor düşüyor.
Ah be.
Düşüyor mu?
Düştü lan kendi kendine.
Ya Selim abi sen yine mi düşüyorsun ama ya? Abi niye böyle?
Ya diyorum ya.
<laughs> Selim abi niye düşüyorsun ya? Tur bindireceğim.
Oo!
<laughs> Arkadaşlar tur bindiremiyorum.
Tur bindiremiyorum.
Ah be.
Ne oldu?
Düştüm ya kanka.
<laughs>
Tur bindirecektim olmadı.
Lan bu ne?
Selim abi bununla geçmek imkansız, anlaşmamız gerekiyor.
Neyle? Sende ne var ki?
Aynısı yok mu? Bu sen misin? Allah! Tokat attı bana ya.
<laughs> Çok iyi. <chuckles>
Arkadaşlar gördünüz mü? Tokat yedim ya.
O tamam düşmedim, düşmedim, düşmedim.
Düş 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 düş. Apo yardım etsene kanka Selim abiye.
Ya ben kendi canımın derdindeyim.
Lan oğlum buraya düş.
Düşmemiş kanka, düşmemiş. Bir yardım et de.
Ya ben nasıl geçeceğim?
Kanka sana taktik vereceğim.
<chuckles> Kanka sen o arabalarla geçemiyorsan bunlarla hiç geçemezsin ha. Çok lazım.
Ya o kolay, bu motor geçmiyor.
Oo kanki sana da bunu demezler ama ya. Bir dakika.
Hain ya.
Bir dakika be.
Lan bu ne yapıyor? Yandan geliyor.
O uçtu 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 uçtu. Selim Bey uçtu. Ay ben de düştüm.
Bir dakika Ersin yandan geliyor.
Nasıl ya?
Hayır abi, ne alakası var Selim abi?
Yandan geliyor abi.
Hayır. Hayır.
Gördüm gördüm.
Taktiğim çözülmüş.
Yandan geçiş mi var Ersin?
Taktiğimi çözmüş Selim abiye bak.
Kanka, kanka yandan geçiyor. Oğlum adam aşağıdan ilerliyor. Ama öyle oyun olmaz ki ya.
Abi aşağıda o zaman niye hız var Selim abi?
Abi, abi
Sen oradan geçme
He?
böyle bir şey.
dedin ama bize kanka.
Oo.
Kanka sizi kandırdı, kendisi aşağıdan gidiyor galiba.
Ya ne alaka ya? Oğlum sen şeyi kullanmıyorsun ki.
Hile yaptı ya.
Ben taktik 2.
Biz değirmenle boşuna mı oynuyoruz? Ne taktiği kanka?
Arkadaşlar. Apo.
Abi ne tak böyle bir şey yok ya.
Apo sence sağ bu altımızdaki yeri neden yapmış olabilirler kanka?
Oğlum ama sen kullanmayacağım dedin bize. İnandık sana.
Ben mi dedim?
Evet.
Abi ama sen şeyden geçmiyor ki.
Ben öyle bir şey demedim. Ben öyle bir şey demedim.
Bunun bir anlamı yok ki.
Var var abi, motorlu sen misin Selim
Abi
Baksana full alttan gidiyor kanka.
abi?
Full alttan.
<laughs>
O yok yok. Öyle bir şey olmaz.
Yukarı nasıl çıkılıyor Ersin onu da söyle.
Hayır, düşeceğim. Yukarı mı? Kanka yandan uçacaksın.
Kanka sağdan.
Yandan uçacaksın.
Kanka ne uçması? Motor uçmuyor ki.
Kanki orada taktiklerinizi geliştireceksiniz.
O.
En az 3 yıl olması gerekiyor.
Ya bırak ya.
Abi bu oyun bitti şu an.
Hilesin oğlum.
Şu an bu oyun
<laughs>
Vallahi kanka.
bitti.
Selim abi beraber aynı gidiyoruz zaten.
<laughs>
Yok abi bitti. Bu oyun
Geldim
Hile ya.
bitti.
geldim Selim abi, neredesin? Yardım edin.
Vallahi bitti.
Sen geç geç.
Nasıl bitti ya?
Abi bu oyun bitti.
Arkadaşlar ikinci olunca böyle yapıyorlar ama ya.
5 araba geçtin. Gözünü seveyim böyle.
Yo yo 5 değil ya. Bir araba. Baksana.
Abi ben üstteki parkurda.
Minnacık araçta. Aa düştüm ya.
Oho.
Ah be arkadaşlar düştüm ya.
Apollo. Bu iş bitti.
Kanka. Hile yaptı.
<laughs> Ne hilesi ya? Abi niye adamlar yapmış aşağıyı o zaman? <laughs>
Abi aşağısı da gitmiyorsun ki üstünden gitmen lazım.
Arkadaşlar ekip yine çirkef mi? Yazın yoruma.
Hadi ya. Motor.
Yine 2v1 atılıyor arkadaşlar.
Oo.
Birinci olmak zorundalar.
<laughs>
Oo.
Arkadaşlar görüyorsunuz üstten de gitsem tek atıyorum. Bakın dümdüz gidiyorum yani.
Ya bırak ya.
Bu kim? Selim abiymiş.
Basit arabayla üstten. Selim Bey.
Görüyorsunuz yine tek atıyorum arkadaşlar.
Kanka.
Böyle gelsem hızlanırım ki.
Sağlam hile var kanka.
<laughs>
Kanka sağlam hile var.
<laughs> Ah!
Net diyorum sana.
Düştüm. Düştüm.
İyi oldu.
Ama respawn atmayacağım mesela. Buradan gideceğim mesela. Temiz. Çünkü ben bir proyum. Ya pro olmak suç mu ya? Söyleyin ya.
O!
Söyleyin arkadaşlar.
Kanka,
Aa düştüm.
Ya bırak ya.
kanka.
Neyse ben de devam ediyorum.
Hile.
Tamam buradan devam ediyorum. Tamam şaka yaptım ya.
Daha ne devam edeceksin kanka?
Aşağıdan gitmiyorum.
Bizi bitirdin
Arada denk geldi gittim
Oğlum 5
ya.
ya. Şaka yaptım ya.
Allah aşkına 5 araba değiştirdin gözünü seveyim lan.
Ne beş abi sen o araçtan sonra buna bineceksin ya.
Ah.
<laughs>
<chuckles>
5 araç kanka.
En yakın sensin zaten. Çarpma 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 çarpma. Hadi sona geldim, hadi yapma. Yapma. Tamam geçtim.
Kanka bak 2 dakikada geçiyorum böyle gördün mü?
Hayır bak bak tek attım abi.
Gördün mü?
Ne oldu? Yine tek atıyorum.
Ya bırak ya.
Kanka görüyor musun?
En zor arabayı tek at.
Yine tek atıyorum Selim abi. Aha. Abi teaming var.
Oy!
Aa araç değiştirdi. Ah ondan sonra benim araç işte.
Hile yekin. Hile yekin.
Hileci.
<laughs> Arkadaşlar.
Apo, yalnız sana mutlu olacağın bir şey söyleyeyim mi?
Efendim kanka. Evet.
Hile yapmasaydın sen sonuncuydun zaten.
Heh.
<chuckles>
Kanka ama mutlu etmedi beni. Hani mutlu edecektin?
<laughs>
Mutlu olmadı.
Bu çok ağırdı abi.
<laughs>
Arkadaşlar Selim
A!
Mutlu olmadı.
Kanka sakın kendine yapılmış bir haksızlık.
İnsan der anca hileyle geçer filan der. Sen hala bana oynuyorsun ya.
Kanka,
Bırak ya.
abi vurdu yine.
kendine yapılmış bir haksızlık olarak görme.
Selim abi affetmiyor, acımıyor Selim abi arkadaşlar.
<unintelligible> Ulan ya. <chuckles>
Yine Apo'ya, yine Apo'ya.
<chuckles> Apollo.
Ya hayır, önünü kaldırsam geçiyorum arkadaşlar. Gerek yok dedim, easy dedim.
A, düştüm, düştüm, düştüm.
Düştüm. İkinci mi?
İyi aşağıdan geçersin ya. Ersin Yekin taktiği kanka.
İkinci mi oldum?
<chuckles> Kanka hâlâ 2'nciyim.
<laughs>
<chuckles>
Ya Selim abi kaç tur bindirmişim arkadaşlar ya.
<chuckles> Yani Apollo.
Bileğimin hakkıyla. Allah.
Ersin'in hareketlerini üzerine alma Apollo. <chuckles>
<laughs> Bak aşağıdan <laughs> geliyor.
Apo aşağıdan gitmeye çalışıyor. <laughs> Yalana bak abi,
Ersin aşağıdan gidiyor kanka.
Gördüm, gördüm.
yukarıdayım ha. Ne gördün acaba?
Lan
Yukarıdayım ben şu an. Hop geçtim. Yine tekte geçiyorum arkadaşlar. Çok kıskanılıyorum ya. Ben başarılı
Kesinlikle ya.
O!
olmayacağım ya. Yeter vallahi başarılı olmayacağım.
<chuckles>
Ben aşağı düşeyim habire. <laughs> DNF olayım ya. Selim abi sevmiyor arkadaşlar birinci olanları.
O! <laughs>
<laughs>
Düştüm ya.
<laughs> Ben Apollo'yu seviyorum.
Aa bu ne?
4. o.
Hadi bakayım.
<chuckles>
<laughs> Oha.
Eyvallah kanka, ben de seni seviyorum.
Eyvallah kanka.
<laughs> Ama abi neyse tamam ben de dördüncü.
<chuckles> Hile yekin ya.
Birinciyim arkadaşlar. Bileğimin hakkıyla.
Abi böyle bir şey. Tabii, tabii, tabii canım. Tabii, tabii, tabii.
Ben böyle bir hak görmedim.
Arkadaşlar kafasına çalıştıran hileci oluyor. Bu ne ya? Kabul etmiyorum ben böyle bir şey.
<chuckles>
Bu kim ya?
Ulan ya.
Apo'ya tur bindiriyorum. Selim abiye tur bindiriyorum. Hile
Kimdi o?
<chuckles> Ya
oluyorum ya.
Beraber düştük.
Yunus'a niye vuruyorsun Apollo?
Sadece Yunus'a karışmıyorum arkadaşlar.
Ya.
Bir dakika.
Aşağı düşersem aşağıdan gidiyorum arkadaşlar. Olay bu.
Ha tabii tabii düşersen yersen
Yoksa yukarıda. Düşersem.
Düşersin.
kanka.
<laughs> Düşersem.
Yersen.
<chuckles> Ne güzelmiş ya bu.
Hile diyorlar. Arkadaşlar buna da hile dediler ya. Çıldırıyorum ya.
Ama sen başta dedin kanka videonun şeyinde.
Ben hiçbir şey demedim.
Alttan gitmeyelim.
Ha ben şaka yaptım ya. Hemen de şey Allah!
O!
<laughs>
<laughs> Hatta ben ilk aşağı düştüm gidiyordum.
Bak bak herkes aşağıda arkadaşlar. <laughs> Herkes aşağıda arkadaşlar.
<chuckles>
Görüyorsunuz değil mi? <laughs>
<chuckles>
Ya hadi dönmüyor.
Evet neyse ben yine birinciliğime devam edeyim de.
Ersin artık finish'i gör yeter.
Allah patladım.
O patladı.
Ulan respawn yapsaydı var ya.
Çabuk, çabuk. Çabuk. İşte bu be.
Tekte geçerim ya. Selim abi ah be.
Hop, hop.
Ersin.
Arkadaşlar birinciliğimi alabilecekler mi çok merak ediyorum. Aşağı düştüm ya.
Çöp kamyonu kim lan?
<laughs> Aşağı düştüm, çok mutluyum.
Ben olabilirim abi.
<chuckles>
Hadi. Hadi bilek. Bileğimle hadi. Heh. Tamam.
Soldayım.
Bileğimle çalıştırdım.
Evet.
Apo dördüncü mü şu an? <laughs> Onu merak ediyorum.
Ah be Ersin.
<laughs> Ay.
Ersin hadi.
Kanka dördüncü müsün?
Evet.
Aa yine aynı araç.
What?
Oo! Galiba bitiriyorum.
Finish çıktı mı?
Ne veriyor?
Dönüşte olabilir.
Arkadaşlar artık bitiriyorum galiba çünkü aynı araçla devam ediyorum. Bakayım. Selim abi kaç tur bindirdim ya? Aha.
O!
Selim Bey hadi bakayım bir düş ya. Bir düş düş.
<chuckles> Gel gel vurun şuna vur.
Geçemiyorum.
Ya Apollo sen nerenin noob'usun ya?
Ya takılı kaldım kanka ya.
Abi noob ya.
Adamı vur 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 düşsün dur geçemesin finish'e gidiyor.
Noob ya. Aa!
Finish'e gidiyor, finish'e gidiyor.
Selim abi onu geçerse var ya birinci olur ha.
Finish'e gidiyor, finish'e.
Kanka gitsin ama.
Kanka vursana aşağı düşsün.
Ben DNF'im kanka.
Boykot. Boykot.
Görmüyorum ki.
<laughs> Hain Yunus.
Ay Yunus, Yunus'muş o.
Kaçtım. Kaçtım.
Yunus tut. Yunus tut onu.
Kaçtım kaçtım kaçtım.
Gitti gitti abi.
Arkadaşlar teaming var.
Yapma be.
Allah aşağı düştüm. Aşağı düştüm, çok mutsuzum.
Yapma ya.
Ah be.
<laughs>
Nasıl aşağı düştüm? Lan benim tekerlerime ne oldu? Teker yok sanki.
<laughs>
Oo tamam respawn geliyor.
<laughs> Yok yok.
Bu kimmiş ya?
Selim abi birinci yapmayacağım ya. Aa Selim abi ah be. İkinci mi olacaksın yoksa?
Ne?
Bu ne, golf mü? Lan golfe geliyorum.
Oo tamam atlayamaz kanka golfle. Selim Bey.
Aynen aşağıdan gitmiyor.
Tamam aynen.
Geliyorum. Geliyorum. Aha finish mi? Ya aşağı düştü ya.
Ya.
Saçmalığa bak arkadaşlar.
Ya ben her attığım turda aşağı düşüyorum. Bir şey diyor muyum Ersin ya?
<laughs> Kanka ben birinciyim, alışık değilim Apo.
Oy. Kavgada söylenmez.
Değirmen ya.
Sen hiç birinci olmadın ya, bilmiyorsun Apo.
Evet. Ben de birinci olacağım.
Ay aşağı düştüm.
Arkadaşlar Apo sizce hiç birinci olmuş mudur?
Oho!
Hayır. Aşağı düştüm ya.
Oo.
Yani arkadaşlar o kadar iyiyim ki hile zannediyorlar.
Bak bak yukarıdan nasıl geçiyorlar yan yan. Ben geçemiyorum.
Hop!
<chuckles> Kanka sen aşırı noob'sun.
Ya oha!
Evet.
Apo sen noob musun <laughs> kanka? Niye gelemiyorsun hala?
<laughs>
Geçemiyorum hadi.
Yaparsın Apo. Ben sana
Yalnız
Yapamadım.
güveniyorum kanka. Selim abiye bakma. Efendim?
Ersin az önce dedim ya sana hile yaptın diye.
Evet.
Sözümü geri alıyorum. Apo zaten onu da yapamıyor. <laughs>
<laughs>
Vallahi ya.
Ya Apo.
Yapabilsem var ya.
Ben o zaman bilek değil mi abi? Ben dediğim gibi. Bilek hala.
Aynen aynen. Aynen aynen.
Eyvallah abi. Teşekkür ederim abi. Hakkımı verin.
Burada da bilek çalışıyor yani.
Arada hakkımı verin ya.
Ersin hadi finish.
Finish gelmiyor abi. Göremiyorum ki. Bir dakika.
Ama kanka 20 dakikadır dördüncüyüm.
<laughs> Apo. Senle Yunus DNF olacaksınız galiba. O şekilde bitecek bu iş. Oo lan Apo.
Dokunmadım lan.
Arabamı bozdun. Ben nasıl birinci olacağım?
<chuckles> Ya.
Kırdın arabayı. Arabamı üzdün.
Ben...
Neyse şöyle geri alıp arkadaşlar gitmeye çalışacağım. Hain Apo. Bir dakika şöyle.
Hadi.
Hop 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 geçtim tamam. Arkadaşlar harbi bilek Selim abinin dediği gibi beni takdir etti bu konuda. Teşekkür ederim kendisine.
<chuckles> Lan.
Evet bu kim? <laughs> Selim abi.
Oha ben daha golfe yeni geldim ya.
Aa gol. Aa. Yeni mi geldin?
Dama var mı Ersin?
Bir dakika siz bana yetişmişsiniz ha. Ne oluyor?
Siz derken sadece ben.
Yunus da golfte.
<chuckles>
Ben golfle geldim demin.
Yunus bir önceki. Nasıl ya? Yunus da mı golfte?
Golf. Evet.
Apo sen nerenin noob'usun ya?
Kanka.
Hı?
Abi Apo noob mu yoksa ya?
Oy, aşırı noob.
Gidilmiyor abi bu ya. Bayağı zormuş.
Bir dakika siz golfe geldiyseniz ben bittim.
Git o zaman.
Kanka yok. Onlar beni bitirecek. Adamlar
Ya.
Ha.
golfe gelmiş.
Ya.
Aşağı düştü. Ersin yukarısı boş şu an.
Tamam kanka. Ah motora geldim.
Evet.
Selim abi ondan sonra motor geliyor ha.
Ya.
Yetişeceğim bana hadi yine iyisin.
O ciddi misin?
Aynen.
Hadi bakalım.
Yapacaksın abi. Bak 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 aşağıdan gidiyor. Apo.
Öyle bir şey yok artık.
Şu an kuru
Selim abi
Aldım.
gitti bu arada.
aşağıdan gidiyor.
Kuru.
Gider kanka. Selim Bey o.
Yunus sen nereden gidiyorsun?
Abi alakası yok. Ben üstteydim. Ben hatırlamıyorum.
Ya bir bırak, Yunus da aşağıdan gidiyor arkadaşlar.
Ersin ama finish'i gör.
Göreceğim kanka, şuradan gidiyorum. Apo dördüncü olmaktan sıkıldı arkadaşlar. DNF olmak istiyor artık.
Evet ya. Adımı koyalım kanka. DNF. Dördüncü değil.
Ay aşağı uçtum.
DNF Apollo.
DNF Apollo.
Ya Selim abi hile yapıyor ama.
Her zamanki.
Her zamanki gibi değil mi kanka?
<chuckles>
Baksana ya. Nereden gidiyor kanka? Bir görsen. Yazıktır ya. Apo dördüncü burada abi. Sen böyle hile yaparak.
Ersin bitir ama.
<laughs>
Kanka yapacağım inşallah. Dur bitireceğim. Senin için bitiriyorum kanka, bekle.
Hadi bakayım.
Aha.
Oy.
Finish'i göremiyorum. Nerede ya bu finish?
Harbiden bu nedir ya?
Selim abi 80 tur yapmış.
<chuckles> 1 saatlik face to face.
Arkadaşlar 1 saatlik face to face. Hoş geldiniz. Bakalım Selim abi hile yaparak kazanacak mı? Hop.
Oo.
Oo, silahlı araç geldi. Ateş edebiliyor muyum bari? Apo'yu öldüreyim. Bu kim? Ha, Apo'yum.
Bak geri döndüm. <laughs> Kanka diğer taraftan aşağı düştüm. Bak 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 Selim'e bak.
Ben Selim abiyi yakalayacağım. Arka aşağıdan gelemedi.
Ay.
Gelemedi var ya.
Ulan ya.
Arkadaşlar nasıl hile yapıyor ya? Gördünüz değil mi? Ya böyle bir şey yok ki ya. Selim abi yakıştıramadım.
Ya hile için. Aa, aşağı düştüm.
Aa, aşağı düştüm. Neyse aşağıdan gidelim o zaman. Nerede Selim abi?
Hadi.
Yakalayalım Selim abi.
Ersin bu map bitmiyor galiba kardeşim. Ne düşünüyorsun?
<chuckles> Evet.
Bitmeyen harita. <laughs> 24 saat.
<chuckles> 24 saat face to face oynadık.
<laughs>
<laughs> Evet.
<chuckles> Apollo çıldırdı.
Bir daha map sen bu mu?
Apo çıldırdı DNF
<laughs>
<chuckles>
olmaktan.
Kanka.
<laughs>
Ha, bütün dozumu aldım arkadaşlar DNF olarak.
Bu haftaki full
<laughs> Bu bir hafta yeter bana.
<chuckles>
DNF dozu. Arkadaşlar Selim abi bu taktiği de bilmiyor mesela.
Bak aşağı gitti Selim var ya, direkt aşağı gitti.
<chuckles> Kanka.
Kanka taktiği öğrendi.
Kanka bitsin diyorsun, bitiriyorum bak şimdi.
Ya hayır ya, düşme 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 lütfen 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 lütfen. Oha, ucunda durdum. Film sahnelerindeki gibi arkadaşlar, inanmıyordum varmış öyle bir şey. Oha.
Hızlı ve öfkeli 9.5.
O patlayan kim?
A!
Selim abiye bak abi.
Ay, ya nasıl patladı bu ya?
Ya tekniğin güzel ama hani bazı şeyleri değiştirmen gerekiyor abi.
Vallahi.
Biraz daha izle.
<chuckles>
Oha, çakıldım. Selim abi yukarıdan gel de bir görüşelim ya.
Öyle bir şey yok.
Vay, tamam aşağı iniyorum. Seni bir bitireyim ya.
Öyle bir şey yok.
Gel gel gel. Gel abi gel. Selim abi bak kaçtı arkadaşlar.
He ya, he he.
Oğlum bu nasıl iş ya?
Arkadaşlar gördünüz.
Yemin ederim içim şişti Ersin.
<laughs>
<laughs>
Aynı kamyondan sıkıldım, bir daha bu arabayı görmek istemiyorum arkadaşlar ya.
Kanka aşağı atla Selim abi gibi.
Oğlum aşağıdan da gitmiyor.
Gider gider.
Çöp kamyonu nasıl gitsin aşağıdan?
Aha finish'e geldim. Apo mutlu musun Apo?
<chuckles>
Niye?
Geldim. Finish'e geldim kanka.
Hadi bakayım. Sallıyor ya.
Harbiden finish'e. Sallıyordum. Finish çıktı.
Oha.
Gerçekten.
Selim üzgün.
Selim abi. Selim abi.
Çöp kamyonu kim lan?
Üzgün. Selim abi üzgün.
Benim geçemiyorum bir türlü. Alttan da geçmiyor arkadaşlar.
Kanka aşağıdan geçmez o.
Selim abi gel gel gel.
Ya zaten yukarıdan geçemiyorum ya, bir onu da deneyeyim dedim.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
<chuckles> İyi yaptın.
Tek atıyorum.
Oo Selim Bey de yan geçti ha.
<chuckles>
Allah! Lan düşme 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 düşme.
Oha, çöp kamyonu geldi bana. Apollo'ya 5 tur bindirmişiz lan.
Arkadaşlar bir dakika geliyorum.
Ah be. Ersin hani finish?
Kanka düştüm.
Hayır. Ah be.
Kornaya basacağım diye E'ye bastım, uçtu.
<laughs> Oo, kavga
Selim
Oha!
çıktı.
abi ne yapıyorsun abi?
Selim Bey.
Oho!
<laughs> Arkadaşlar.
Apollo at onu, at at.
Yo beni atma.
Atamam ki kanka, Batman arabasında.
At at.
Batman'deyim abi, atılmaz mı? Yazıktır.
Kornaya basarsın. <laughs>
<laughs> Basacağım bir dakika. Selim abi.
Çabuk.
Uç abi.
Ay.
Oh!
Lan yapıştım ya.
Arkadaşlar
Apo neredesin Apo?
Ya ama bu beni aşağı attı ya.
geçilmeyen harita.
Oo, üzüldü Selim abi arkadaşlar.
Apollo ben nasıl bitireceğim?
<laughs> Bence burada bitirelim Ersin. Ne diyorsun?
Bitiriyorum.
Olmaz.
Bitiriyorum burası.
Öyle bir şey yok. <chuckles> Ama olur mu Ersin ya?
<laughs>
Yok abi, bekliyorum ben sizi.
Olmaz mı?
Ya böyle bir şey yok.
Neredesin <laughs> Selim abi?
<chuckles> <laughs>
Apo'yu
24 saat face to face Apollo'ya işkence.
<laughs>
Ha.
İşkence.
Selim Bey. Tur bindirmişsin bak, aynı arabadayız ha.
Aynen.
Arkadaşlar <laughs> Apo 24 saat DNF olursa.
<chuckles>
Kanka. Ersin bitmedi mi senin?
Apo.
<laughs>
Apo sen de çekseydin keşke bu videoyu.
<laughs> Ben çeksem var ya izlenme <laughs> süresini düşünemiyorum bitirene kadar.
24 saat 24 saat DNF olmak diye kanka.
<laughs>
O!
<laughs>
<laughs>
Hadi bakayım.
Oy.
Ay arkadaşlar.
Oha! Çöp kamyonuyla atladım.
<laughs> Kim ya o?
Ben.
Sen misin? Abi senin... Aa!
Ay.
Bence Ersin bizi böyle bırak kanka.
Selim abi benim aracı görüyorsun değil mi?
Vallahi yeteri kadar şey olduk.
Yok
Selim abi.
Ne diyorsun?
kanka, olur mu ya?
Olur olur Ersin hadi.
Selim abi benim aracı gördün değil mi?
Hakkımı yeme ya. Gördüm gördüm.
Kendi aracın ne?
Normal araba.
Abi ben o zaman dehşet tur bindirmişim ya.
<chuckles>
Evet evet.
Yani arkadaşlar
O!
Ersin hadi.
tam bitiriyorum kanka.
Ersin beni bitirdin diyene yine uçtum ya.
<laughs> Abi ben bitiriyorum o zaman Selim
<chuckles>
<laughs>
Bey.
Öyle bir şey yok ya, bekleyeceksin.
20 24 20
Son arabada kapışacağız. <chuckles>
<laughs> Gel abi son arabada bir kapışalım.
Aynen.
24 saat DNF olmak.
<laughs>
Arkadaşlar adam <laughs> dördüncü olmaktan bıktı ya.
<chuckles>
Yeter ya yeter ya.
<laughs> Arkadaşlar Yunus'u almasam üçüncüydü.
<laughs>
Ona bile razıydı. Bir dakika, o nasıl bir araç?
<laughs>
Bir dakika. Oy arkadaşlar. Selim abi.
Oy.
Ya
İkinci mi oldun?
<chuckles> Aynen.
nasıl? Evet.
Heh.
<chuckles>
Oy arkadaşlar geçmesem var ya ucundan birinci olacaktı.
Ersin beni izle.
İzliyorum kanka.
<chuckles>
Ersin ya kanka.
Arkadaşlar hala dördüncü bakıyorum, yine dördüncü ya.
<chuckles> Bence hemen diğer bir tur daha yapalım Ersin, videoyu kapatma.
Bir tur daha gider arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Bir saat boyunca
Ay.
<chuckles>
DNF olmak.
Arkadaşlar hakikaten DNF oldum ya. O baştan sona ya.
Ulan Apollo ya.
Ya Yunus'u yeni getirdik. Apo hemen dördüncü
<laughs>
<chuckles>
oldun ya.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Demek ki var ya <chuckles> <chuckles> Kişi sayısı yükseldikçe Apollo'nun daha da
Geriye gidiyor. Evet.
Ulan Allah'tan 10 kişi yok. Arkadaşlar winner winner chicken dinner.
<laughs> Elinize sağlık.
<chuckles> Ay, ay gözlerimden yaş geldi ya.
Ya Apo ya. Ay.
Oy.
Yunus'la Apo DNF olmuş arkadaşlar.
<chuckles>
<laughs>
<chuckles>
İyi. Lan Apo 875 dolar.
<chuckles> Güzel para.
<laughs> Bir, arkadaşlar 1000 dolar basmıştı. 125 dolar zararda.
Zarar etti. <laughs>
Haydi hemen transforma geçiyorum.
<laughs>
<chuckles>
<chuckles>
Ay, çok güzeldi.
Ulan ya.
Arkadaşlar deli like'ları bekliyoruz. En çok güldüğümüz herhalde oyun bu olabilir.
Yapıştırın.
Ama Apo üzgün, çok gülmedi abi.
Evet.
<chuckles>
Bir daha mı oynasak?
<chuckles> Bence bir daha oynayalım.
<laughs>
<chuckles>
<laughs>
Exit game attım arkadaşlar şu an. <chuckles>
Arkadaşlar bayağı güzel maçtı. Deli like'larınızı bekliyoruz. Takip etmeyi de unutmayın arkadaşlar. Bu kanal yeni kanal arkadaşlar. Ersin Yekin Gaming. Takip etmeyi unutmayın. Selim abinin de yeni kanalı arkadaşlar. Takla King Oyun. Onu da takip etmeyi unutmayın. Yeni açtı. Apollo'nun da açıklamada, Yunus'unki de açıklamada arkadaşlar. Kanalları takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki playlist'te görüşürüz.
Fake attı. <chuckles>
Hoşçakalın.